Bir daha el salla. El salla.
Sen salim dikkat et ha. Saçma sapan hareketler yapma, tamam mı?
Teker videosu yapıyorum oğlum.
Senin tekerin ha.
Olur. Nerede? <laughs>
Dikkatli git.
Tamam. Görüşürüz.
Bana da at çektiğin videoyu.
Ne?
Çektiğin videoyu bana da at.
Video çekip sana da atayım. Tamam. Nerede uyulmadı? Kanka motorun yeni videosu bu şekilde. İyi aç iyi. Barbie. <laughs> Ananı sikeyim, üç kilometre sonra iki yüz yirmi bin olacak. Sız. Gönlüm başka sevgiye. Mızım geldiye. Birazdan motor tanıtacağım. Sevgi. Haksız. Arkadaşlar. Ananı sikeyim, bu açı çok güzel lan. <laughs> İnşallah bizimkiler arayıp da videoyu bozmazlar ya. Neyse yukarıda olaylar var, yukarıdan gidelim. Ne oldu acaba ya? Ya birini vurdular amına koyayım. Dayı tır döndürüyor. Okulda gene bir şey olaylar olmuş. Bilmiyorum ki ne olduğunu. Aha Battal amca. Battal'a yazacağız. Üçgen gönlüm başka sevgiye. Aşkım. Arkadaşlar çok iyi geçiyor. Olur mu diye. Neyse arkadaşlar. Şuraya Shevchenko. Gay. Mu diye. Açı güzel ya. Işık gören bir ara motor şey yapar. Çeker.
Yavaş sürüyoruz. Ya yavaş sürelim, güzel gidelim. Yani hızlı gitmeyelim. Bakalım akşam haberler nazile olursa görürüz. Şimdi güzel bir yere geçmem lazım. Muhtemelen İsabet taraflarına gideceğim. Orada video çekeceğim daha doğrusu arkadaşlar. Şu yollar çok kötü. Sıkıntısı olduğu şey, şey yollar bozuk. Kamera açım değişik. Vay, güzel açım. Sallantısı falan normal. Sönme. Motorculuk kurallarına göre hızlı gitmem lazım. Yani kaskla video çekiyorum. sıfır beş. Onunla bir arkadaş ayarlamış az önce, nasıl olduğunu bilmiyorum. Saat on bir buçuk civarlarında. Gece on iki civarında falan evde olur. Ya normal sürüyorum şu anda, bilerek gaz açmıyorum. Ya normalde hızlı sürerim, yüz altmış yüz yetmişte falan gidiyorum. iki yüz şaka şaka, o kadar görmüyor. Ama bir şekilde çekiyoruz. Işık, kamera. Yolda selam veririz millete. Sür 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 sür. Ablam işte kalkamadı. <laughs> Özüne güldüğünden sana. Böyle. Ablam arkamdan geliyor. Ben yavaş sürüyorum. Vay kedi. Yavaş sür. İyi git. Şu anda kırkla gidiyor. Normalde hardcore motor kullanan bir adamım. Ama neden böyle olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Bugün bir ekstra yavaş süresim var. Yani fazla basmıyorum. Manita görse öldürür. Şaka şaka, manita yavaş gidiyormuş öldürür. O sırada interkomda çalan şarkılar ananı tamam tamam. Böyle. Böyle etrafı da göstererek çekmek istiyorum aynı zamanda. Değişik şeyler kapalı araba. Ben. Yavaş yavaş yavaş. Hop yavaş. Yavaş. Öyle. Fazla hızlanmaya gerek yok. Fazla hızlı gitmeye gerek yok. Devirine gidelim. Kaçacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Kaçıracak bir şeyimiz yok. Gelen gider de falan kalır. Ama nedense bugün boğazım fazla sıktı.
Sağ Bir de Sezen Aksu dinliyorum. Nedense amına onu anlamadım. Arkadaşlar Nazilli'nin bir ucundan bir ucuna gittiği zaman soğukluk düşmeye başlıyor. Yani sıcaklık artışı düşüyor. Yani şu anda üşümeye başladım. Hava üşüdü. Hava üşümüş. Hava üşüdü arkadaşlar. Işıklara geldik. Motoru boşalttım, gidiyorum. Fiu. Güzel. Işık yanıyor. sıfır beşteyiz. Hmm. Motorcu da yok lan bu saatlerde. İzmir'de olsam çok fazla motorcu var. Çok takılıyoruz. Jantlar mor. Abla kask tak kask. on kilo amına. Şu apart on kilo amına. Hmm. El sallayın. El sallayın lan. Şu bizim uşağı değil mi lan? Öyle. Kurtuluş kuş açmışız amına. Arkadaşlar normalde böyle şarkılar hayatta dinlemem. Oğlum nereden döndü öyle amına koyayım? Ya basmıyorum bilerekten. Yoo. Burada falan gidiyorum. Normalde gitmeyeceğim hızlar. Özellikle burada. Arkadaşlar çok oluyor. Ya uzun zamandır da video çekmek istiyordum. Çekemiyordum. Neden diye soracak olursanız ekipman yetersizliği. Ayrıyetten meslekten dolayı arkadaşlar her gün video çekemiyorum. Şimdi gideceğim. beş yıl piyasada yokum artık. Nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Böyle böyle olacak bir şekilde. Yani güzel. Şimdi motoru göstereceğim birazdan. Eski halim, editleme yapamıyorum bu arada arkadaşlar. Bunu öğrenmiş. Editleme yapamıyorum. Bilmiyorum çünkü. Editleme yapan biri varsa bana ulaşabilirse iyi olur. Böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Değişik şeyler geliyor aklıma. Hani edit yapabilecek birini bulsam video çıkartma fikri çok fazla var aklımda. Evet. Yani cumartesiye kadar çekebildiğim kadar video çekmeye çalışacağım. <coughs> Bir yandan hem e, işin geri öndeki morlukları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama gerçekten çok hoş duruyor. Yani birazdan motorun detaylı videosunu çekmeye çalışacağım. Eski hali, önceki hali falan vesaire falan. İnşallah çalışıyor ama motor. Evet, hepinize gazlarım. Saplarım.
Ya dörtte elli gidiyorum ben arkadaşlar. Normalde dörtte yüzde kesiciye sokuyordum motoru. dörtte, dörtte falan, üç dörtte falan kesiciye giriyorduk. Şimdi girmiyoruz. Ama detaylar çok iyi ya. Detaylar çok iyi. Bakacağım bir öyle isabet turu yaparım. Kendimi gösteririm belki. Şaka lan şaka, kendimi göstermiyorum. Öyle. Bir yarım saat kırk beş dakikalık bir video olur. O neymiş lan? Iıı. Arkadaşlar ikinde yirmi dörtte gidiyorum. Yavaş gidiyorum bilerek. Daha altmış oldu, altmış iki oldu. Alan mı doldu? Bir şey oldu şu anda telefona da. Gel. Hmm. Heh. Arkadaşlar pil gücüm azalmış. Neyse yirmi kalmış. Devam edelim. Ha. Arkadaşlar şarjı çok yiyor ya bu. Nedenini ben de bilmiyorum. Şimdi dörtleri kapatalım. Yuuu, kuryeler. Önceki mesleğim kuryeydi arkadaşlar. Gerçekten söylemek gerekirse gerçek, önceki mesleğim kuryelik. Çok meslek yaptım. Asıl mesleğim ne diye sorarsanız elektrikçi, elektrik mezunuyum. Geylenciyiz arkadaşlar. iki yüz yirmiden veririm oldu. Sevmediklerinizi söyleyin elektrikçilerin. Güzel olur belki. Yani şu anda yol gazlaması yapıyorum. Ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum. Yol gazlaması yok ya. Ya şu anda böyle yerleri. Normalde imkanım olsa daha fazla yerleri göstermek için çabalarım. Yapardım haklısınız. Şimdi yaparım ya. Kuşadası'na falan gidebiliriz. Ha, dayımız geçiyor sanki. Dayımız geçiyor. Valla Sivas herhalde ya. Ee, milleti görmeyi seviyorum, izlemeyi seviyorum. Ben belki hadi gidelim, şöyle şöyle geçelim. Daha sonra şeyler yaparız ya. Ay.
Ya frene falan basmıyor. Hızlı gitmeye gerek yok. beşte elli ile gidiyoruz arkadaşlar. dört nokta yedi, yüz kilometrede dört nokta yedi yiyor aç köpek. üç nokta altılardan bir nokta bir litre arttırmışım hem depoyu. Ben de çok fazla gazlıyorum ben. Böyle videolar çekmek hoşlanıyorum. Aynalarımız var. Şöyle Onları da gösteriyorum. Uzaktan çekmesi de güzel. Aksiyon kamerası ya. Kankalarım, aksiyon kameram var evde. Ama kalitesiz olduğu için, bir de hemen şarjı bittiği için çekmek istemiyorum yani, o yüzden. Kayıt verdim. Fiu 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 fiu. Yani o yüzden böyle sürmeyi tercih ediyorum. İnşallah da böyle gazlamayı seviyorum. Işıklı bir yerde motoru göstermeyi istiyorum. Yani motoru detaylıca gösterebileceğim. Hiç olmazsa bu yarına gelir. Şey al, bana beni geri ver, bir şansım olsun. Yani böyle olabilir. Aa, çıkan arabaya bak. Çarpacak. Ya ışıklı bir yer bulmam lazım. Şimdi olan. Aa, Komagene açılıyor. Kanka burada dört buçuk beş aydan beri yoktum. Çok farklı şeyler olmuş buraya. Çok farklı şeyler gelmiş. Nereye geldim? İzmir'den geldim. İzmir'den geldim. Oradaydım birazcık. Isabel kafe, o kafe, bu kafe. Şurada içen arkadaşlarımız var. Aslında motoru parka sokabilir miyim diye düşünüyorum. Ananı sikeyim. Bakarız gene. Açık sokabilirim. Bakalım azıcık daha yukarı gidelim. Bakalım olmadı. Dolaşır geliriz. Sigara içerim. Sigara sandım da birazcık. Motoru şu anda çok devirsiz kullanıyorum gerçekten. Öyle. Ama güzel olabilir. Ooo rezikçiler. dört yüz elli S R vardı orada bir tane, onu gördüm. Ya ben Racing sevmiyorum kardeş. Ne kötü olacak ya motor. Debriyaj baltası yaptırdığım zaman tekere çekmeyi işi aklımdan çıkma. Öyle. Şimdi ne zaman video çekerim, ne zaman çekmem hiçbir fikrim yok. O sırada arkada çalan Müslüm'ün şarkısı mı dersin dersin bilmiyorum. Şu an sahilde gazlamakla meşgulüm. Isabel'i tanıyorum. Burası ev. Bu araba. <laughs> Ya videoyu beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Takip ederseniz sevinirim.
Arkadaşlar şu vites göstergesindeki bir çıkmıyordu. Onu yaptırdım. Çok takıntılı hale gelmişti. Ve buraya gelenlerin çoğu İzmir'den geliyor. Gene bir İzmir plaka. Şuradan bir U at bakayım. İu. Muhtemelen yukarıdaki park edip oturacağım. Bir şeyler içeceğim. E bir şeyler içmem. Orada bir motoru çekerim belki. Ama parıldaması lazım. Kendi halimde çekiliyorum. Onun için. Biraz da burası şey bozuk bir yol. Bak yolu görüyorsunuz. Nazilli Belediyesi'ne uyarım. Yolu yapın arkadaşlar. Yolu yapın. Burada motorcular polisten kaçamıyor. <laughs> Hız yapamıyorlar. Benim motorun göt gitti şu anda. Oo, Tarım Kredi Koop. Mantıklı. Vay be, kafe, aile kafe. Ananı sikeyim, görmedim. Arkadaşlar hep sizin yüzünüzden oldu böyle şeyler. Yavaş gidiyorum. Hızlı gitmiyorum. Kalite nasıl onu da bilmiyorum. Eve gidince bakacağım artık. Videoyu, bunu bir YouTube'a yüklerim bu gece ben. Bu gece yüklerim. Buradan eskiden okula yürüdüm ben amına koyayım. Çok hatırlıyorum. Şu dağın tepesinde okulum vardı benim lan. Kanka ben farklı bir yerde doğdum. Farklı bir yerde büyümedim. Yani çocukluğum buralarda geçti benim. Evim buradan birazcık uzakta. Önceden çok aşağı yakındı merkeze. Gene yakınım. iki üç kilometrelik bir alanım var. Oo, benim motorları göstereceğim size bir ara. Kankalarım. Motor sürmeyi bilmiyordum. Motor sürmeyi öğrendim arkadaşlar. Çok kendi kendime öğrendim bu arada motor kullanmasını. Ehliyete gerekiyor. Bisiklet süren herkes benim tabirimle şey kullanabilir ya. Araç kullanabilir. Gerçekten araç kullanan, motor falan kullanabilir. Uşak nereye otursam bir sigara içebilirim ben. Neyse buraya motoru koyayım. Işıklı bir yer bulamadım. Ama şunu gösterebilirim. Ananı sikim Barbie. He Barbie. Şurada motorun detayları gözükmüyor değil mi? Ama bak ışık çok güzel gözüküyor. Çok hoşuma gidiyor lan. Neyse bakayım şimdi ben videoyu izleyeyim bir arkadaşlar. Ona göre video devam videosunu çekerim birazdan. Şimdi kendinize dikkat edin. Seviyorum sizi.